Deva Derneği İlim Hizmet Derneğimizden bize gelen hayra hayret emanet olarak vesilesiyle. Ey güzel insanlar, Afrika'dan selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Deva Derneği İlim Hizmet Derneğimizden bize gelen hayra hayret emanet olarak vesilesiyle Aselina Findikli adına Akika Kurbanı Koç Kesiri Türkiye Afrika 2025. Ya Rabbi, göndermiş yardımlara kurban kesiyoruz ve ihtiyaç sahiplerimizin dağıtıyoruz. Allah Celle Celaluhu hayırlı, bal, rızık, uzun ömür, sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kaza, bela, hastalık ve nazarlardan korusun. Evlerin huzurlu ve bereketli Allah Celle Celaluhu razı olsun. Amin. Kıymetli takipçilerimize, hayırseverlerimize derneğimizin adına Deva Derneği olarak size Afrika'dan tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Rabbena atina fid dünya hasene.
Amin.
Ve fil ahireti hasene.
Amin.
Ve qina azaban nar.
Amin.
El Fatiha.
El Fatiha.
Deva Derneği İlim Hizmet Derneği olarak size Afrika'da kurbanlarımıza yardım ediyor. Çok teşekkür ederim. Tekabbalallahu minna ve minkum selam inşallah. Ya Rabbi kesilerden kabul maddi ve manevi aile çok koruya muhafaza hayır mutaların ihsan et amin. Çok çok teşekkür ederim. Rabbim dualarımızın kabul etsin. Rabbim razı olsun inşallah. Ey güzel insanlar, sizlere Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.